Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılıklı konuşmak, sohbet etmek anlamında bir söz kullanılmıştır? Yarın pazar, bugün gelirsen sabaha kadar uzun uzun söyleşiriz. Evet, karşılıklı sohbet ederiz değil mi? Cevabımız A olacak. Sonunda arabayı satma konusunda onunla fiyatta anlaştık. Küçük oğlum 3 yaşına geldi ve yeni yeni dinleniyor. Çok büyük tartışmalara girmelerine rağmen kimse birbiriyle bozuşmuyor derken burada karşılıklı konuşmak, sohbet etmek bir tek A seçeneğinde mevcut. Bu metinde sözü edilen kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Fakir bir çocuk gördüğünde yüreği burkulurdu. Hemen neye ihtiyaçları varsa alarak onları sevindirmeye çalışırdı. Aç ve güçsüz hayvanları da acır, onları okşayarak beslerdi. Kedilere, köpeklere zarar verenleri uyarırdı. Şimdi burada bahsedilen kişi için barışçıl, dürüst, iyimser, merhametli ve son derece merhametli birinden bahsediyoruz. Cevabımız D seçeneği olmalı. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde duygu içeren bir ifadeye yer verilmiştir? Yani öznel bir ifade. Bir haftadır stand kurup spor dergisi satmaya çalışıyorduk ama kimse dergi almıyordu. Bu değil. Sonunda burada spor dergisi satamayacağımızı anlamıştık. Moralimiz iyiden iyiye bozulmuştu. Evet, burada duygu var. Bütün dergileri çantamıza doldurduk ve otobüs durağına gittik. Evet, cevabımız C seçeneği olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Evimizin üstündeki geniş arsada top oynadık. Baba yadigarı saatini otobüste düşürmüş. O sırada kasanın önünde birinin durduğunu fark ettim. Kır çiçeklerini çok sevdiği için ona papatya aldım. Evet, cevabımız D seçeneği olmalı. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili teyzeciğim, sizleri çok özledim diyerek giriş yapıyorsa, adres bilgisi veriyorsa en sonda da bu bir mektuptur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerin hangisinde o sözcüğü bir kişinin yerini tutmaktadır? Yani kişi zamiri. Onu yemekten sonra tatlıyı yaparken kullanacağız dediği bu bir insan değil. O kötü kokuları gidermede kullanılan bir tıkaç. Bu da bir insan değil. Onu işimiz bitince boyanın üstüne süreceğiz. Bu da insan değil. O çocukları her şeyin üstünde tutan çok iyi biridir. Evet, burada bir insandan bahsettik. Dolayısıyla kişi zamiri, diğerleri işaret zamiridir. Bu metinde ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Belgeselci gezdiği yerleri büyüleyici şekilde tanıtıp izleyicinin daha da meraklanmasını sağlıyordu. Evet, buraya nokta koyacağız. İzleyiciye ben de orada olmak istiyorum. Evet, burayı tırnak içine almamız lazım değil mi? Ben de orada olmak istiyorum. Nokta, tırnağı kapatıyoruz, dedirtiyordu. Dolayısıyla burada cevabımız B seçeneği olmalı. Bu metindeki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Şimdi Fransızca doğru yazılmış. Neden oldu? Doğru yazılmış. 15. Evet, bunun ayrı yazılması lazım. Bir tek parasal ifadeler bitişik yazılır. Cevabımız C. Yaşta derken bu da doğru yazılmış.
Tabloda bir lokantanın haftalık yemek listesinde bulunan yemekler işaretiyle gösterilmiştir. Bu lokantanın haftalık yemek listesinden hareketle aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Evet. Yayla çorbası içmek isteyenler lokantaya pazartesi günü gitmelidir. Baktığımız zaman pazartesi günü yayla çorbası çıkmamakta. Lokantada her gün çorba çıkmaktadır. Şimdi baktığımız zaman yayla çorbası, mercimek çorbası, domates çorbası var. Pazartesi, çarşamba mercimek çorbası, salı, cuma yayla, perşembe günü de domates çorbası olduğuna göre bu olabilir. Müşterilere yemekten sonra tatlı ikram edilmektedir. Böyle bir bilgi yok. Müşteriler en çok karnıyarık tercih etmektedir. Yine bunu bilemeyiz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Hal sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde güç kuvvet anlamında kullanılmıştır? Halinden memnun ki beni hiç aramadı değil. Merhametli bir insan olduğu her halinden belliydi değil. Zavallının başına ne haller geldi değil. Şimdi dışarı çıkacak halim yok. Yani gücüm yok. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalı. İdare etmek deyimi aşağıdaki cümlelerin hangisinde yönetmek anlamında kullanılmıştır? Bakalım. Bu seferlik seni idare ediyorum. Bir daha göz yummam buna derken bu yönetmek değil. Bu para beni ay sonuna kadar idare eder. Bir de eder mi bilmem derken yönetmek değil. Bu kadar büyük bir şirketi idare etmek yani yönetmek zor bir iştir. Evet, cevabımız Ceyhan. Siz sabaha kadar bununla idare edin, sonrasını düşünürüz. Burada da yönetmek anlamında değil. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Kaybettiği kolyeyi günler sonra buldu değil. İş yerindeki bütün klimalar geçen ay yenilendi değil. Tek bir tuşa dokunarak bu makineyi çalıştırabilirsiniz değil. Bardaklar tozlandığı için yani bu sebeple yeniden yıkamak zorunda kaldı. Evet, cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bu metne en uygun bir başlıktır? Eskiden lüks diye söylenen otomobil günümüzde onsuz yapamayacağımız bir araç haline geldi. Evimizden işimize giderken boş zamanlarımızda gezmek ve alışveriş yapmak için otomobile ihtiyacımız var. Öyle alıştık ki onlara kimileri için kardeş, kimileri için en iyi dost oldu. Kendimize bakmadığımız kadar otomobilimize bakmaya, değer vermeye başladık. İnsanlar ve otomobilleri, dostluk ve kardeşlik, otomobillerin bakımı zenginlik değil, cevabımız A seçeneği olmalı. Bu metinde çekirdeksiz sultaniye üzümüyle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Temmuz ayı ile birlikte çekirdeksiz sultaniye üzümünün en çok üretildiği Alaşehir'de tatlı bir telaş başlamış oldu. Çünkü çekirdeksiz sultaniye üzümleri toplanmaya başlandı. Şehrin geçim kaynağı olan sultaniye üzümü sarı altın olarak adlandırılıyor. Sabah erken saatlerde üzüm bağlarına giren işçiler günlük yevmiye karşılığında kentin markası haline gelen sultaniye üzümünü tüketiciyle buluşturmak için yoğun mesai harcıyor. İşçiler üzümleri salkımlar halinde dallarından büyük bir titizlikle kesip kasalara yerleştiriyor. Toplama şekli, önemi, en fazla üretildiği yer, yetişme koşulları. Şimdi baktığımız zaman Yetişme koşulları ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Kapı sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bulunma hali eki almıştır? Bulunma hali ekimiz D, da ekidir. Şimdi bir bakalım. Kapıyı, kapıya, kapıda. Evet, burada gördük cevap Ceyhan. Kapıdan derken bu da ayrılma hali ekidir. Bu parçadaki altı çizili sözcük aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisidir diyor. Bu sabah hastaneye gidip muayene oldum. Akşama da tiyatroya gidecektim ama gidebilecek durumda değildim. Sanıyorum bu sabah sözcüğünün altı çizilmiş. Dolayısıyla zaman, pardon yer, sanıyorum hastaneye sözcüğünün altı çizilmiş ya da tiyatroya sözcüğünün altı çizilmiştir. O da mekan olmuş oluyor. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük basit yapılıdır? Yani yapım eki almamıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman sevimsiz, planlı, yazdıklarımı tadı derken yazdan yazdık, plandan planlı, sevmekten sevimsiz. Bunların hepsi yapım eki almış ancak tadı sözcüğünde sadece çekim eki var. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki altı çizili tamlamalardan hangisi isim tamlamasıdır? Nasıl elbise? Kırmızı elbise, sıfat tamlaması. Bardağın kulbu. Evet, bardağın kulbu belirtili ad tamlaması. Gür saç, nasıl saç, gür saç sıfat tamlaması. Loş ışık yine sıfat tamlamasıdır. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? 10 Mart sabahı derken doğru çünkü sayıyla verilmiş. Her yıl Şubat ayında derken bak bu küçük yazılması lazım çünkü herhangi bir sayı yok. 12 Şubat falan deseydi olurdu. Dolayısıyla bu yanlıştır. 2019'un Ağustos ayında derken sayı vermiş, büyük yazmış, doğru. Ailem Ankara'ya 18 Haziran derken yine sayı vermiş, büyük yazmış, doğru. Bu metindeki numaralanmış yerlerden hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez? Zaman zaman buralara gelirim derken ikilemelerin arasına asla noktalama girmez. Buraya nokta gelecek. Temiz havayı içime çeker, virgül, rahatlarım, nokta. Cevabımız A seçeneği olmalıdır.